<laughs> Çok tehlikeli bir şey taşıyorsun.
Bir saniye bir saniye, giriş yasak kardeşim.
Becemi çek o arabayı.
Sen niye adamı öldürdün?
Öldürmedim.
Giriş yasak. Arabanızı dışarı al.
Ya siktir git buradan.
Dışarı çıkart arabayı.
Şöyle bir dakika gelsene.
He.
Gelsene.
Şavi mi lan bu mal?
Geldim. Allah Allah.
Kim amına koyayım? Unuttum ben bunu ya.
He söyle. Patronum lan ben senin.
Ben Şavi diyorum. Benjamin de geliyorum.
Anahtarı vereyim, gelin gelin.
Dur. Heh.
La bu Şavi de değil ki zaten salak.
Bu piç kurusundan iki kat para al.
Söyle.
Bunun götünü sikeyim.
Anahtarı vereyim, gelin. Ben bineceksem uçacağım çünkü.
<laughs> Mal mısın?
Amcık geldi çike. Neyse.
Tamam tamam dur tamam. Lan yapma yapma, araba zıplıyor. Anahtarı ver. He.
Beyefendi o çiçeği cebinize koyar mısınız lütfen?
İşte gitmiyor, ben de onunla uğraşıyorum.
Ha, anladım.
La yemek kimdeydi ya? <laughs> Bana da versin.
Ben de gel gel.
Ateşle bakayım.
Al.
Oh nohutlu duruyor ya.
Al şunu da al. 60K verdim bunlara. Piç kurusu karı kazıkladı beni ama. Bir şey demedim.
Dedim abi.
Bir de telefon istiyor sürtük benden amına koyayım.
Hangi sürtük?
Beyazlı bir tane sürtük ya.
Kadın mı?
Mia'ydı sanırım.
Ya oğlum ya malı zaten ona şey yapma ya.
Yine sika falan.
Sürtük göz kamaştırır diye şarkı vardı, bekle.
Ha, açak mı la gidip onu açıp?
Açacağım açacağım açacağım.
Gel gel gidek gidek. Ya Allah için gidek. Dur. Şu arabayı bir tamir edeyim de. Arabayı tamir edeyim de gel gidek.
Bunu bitire gidelim takılmaya ya.
Dur tamir olsun da gidek. Aman koyayım çocuğu. Kapının anasını belledi ya. Dur dur şimdi değil. Oraya yakınken aç.
Oğlum öyle nakaratın nerede olduğunu bulamayız la.
Ben biliyorum. Ona göre gideceğim. Sana aç deyince.
Beyler beyler acil gelin, acil gelin.
Aç oradan aç oradan. Ha.
Bak, ağacı bırakıp uyumuş.
Ya,
Görüyor musun?
Adam ağacı bırakıp uyumamış.
ne olacak ne olacak, bir şey olmaz bir şey olmaz.
Pardon.
Aa!
Pardon. Kanka bu ağacı kaldırın buradan ya.
Bu nasıl kalıyor?
Yanlış yere gidiyorsun ha, işaretli yere gitme.
Amına koyayım.
Biliyorum biliyorum. Bir daha aç, bir daha aç.
Bekle bekle.
Yo yo bir daha aç. Aç şu an.
Açı.
Bu nereydi amına?
Buradan sağ diye.
Sağ mıydı?
Bir daha sağ, bir daha sağ.
Sürtük göz kamaştırır, arkadaşıyla tanıştırır. Beni iyi araştırır,
Kanka bu nereden? Bir daha açsana.
Sol sol sol.
yanına beni yaraştırır.
Bir daha aç.
Sürtük göz kamaştırır, arkadaşıyla tanıştırır.
Yo yo bir daha aç.
Buradan bir daha sol yap.
Beni iyi araştırır, yanına beni yaraştırır.
Devam et. Oğlum buradan bir daha sol yapacaksın işte.
Bir daha aç, bir daha aç. Tamam tamam.
Bir daha aç. Sol yap.
Dur bak şimdi. Yanlıya yanlıya gireceğim.
Sürtük göz kamaştırır, arkadaşıyla tanıştırır. Beni iyi araştırır, yanına beni yaraştırır. Sürtük göz kamaştırır, arkadaşıyla tanıştırır.
Hani bu şıllıklar nerede ya?
Beni iyi araştırır, yanına beni.
Şıllıklar yok mu ne ya?
İçerideler ya.
Alacak mısın ki sen bir şey?
Yo.
Gel bir kahve ısmarlayayım içek. Dur ama para çekmek lazım.
Ya ben daha yeni şey milkshake içtim ya, gel boş ver.
İban'dan atmıyorum. Ya gel bir kahve içek.
Yok yok ya. Ne yapacağız kahveyi ya?
Sen bile yürü git o zaman. İçerik. Amına koyayım arabayı açıyorum açılmıyor.
O sıkıntılı bir iş ya.
Nereye gidelim?
Ya niye sürüyor ya, bizimkilerle bir takılak konuşak bir şeyler ya.
Kimse şey yapmıyor ki, konuşmuyor ki amına koyayım.
Yapacak bir şey yok.
Gezek amına koyayım. 40 ay ne la oha mı? Ananı avradını.
Senin yapacağın iş polis baktı.
Aaaa!
Oha!
<laughs>
Polis baktı la, gördün mü?
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim.
Bir şey olmaz, gördüm gördüm.
Acılar tüm derdim, sensiz bir dünya.
Eyvallah.